Yarrağı yedik ananı sikeyim.
Dikkat dikkat.
Ya orospu çocuğu.
Dolduruyorum. Yok edemezsiniz.
<laughs> Ne yapıyor?
Söndü. Başka? Patrick.
İki mal bir
Hepiniz gelin. Bütün dünya.
Hedef yerde.
Nereden çıktı?
Hadi biraz hareket.
Oynamayı da
Adamları canım benim. Adamları bir
Eğlence bitti.
Oy adam cinet.
Bir düşman kaldı.
Kanka bu ne?
Ne oluyor lan?
Spike ortada düştü.
Şimdi kafamdaki sorunlarımın hepsini bir keseceğim. Bu kalpte aşkın sesi sevgilim bin desibel. Ben sana git desem de aldırma sen gene gel.
Her şeyi kabullenendi, kim kimi yendi çok mu önemli? Bana baksana benden sana ne? Kendimi anlatamadım hiç kendime. İçim ağlar deme sakın dayan, gözlerinin rengi yıldızlardan. Yanıma gel be pamuk prenses, kafamın içinde panik prenses. Yetmedi yak bitmedi çek için, oldu dumanı dost bildiğin için. Sen de mi iğrendin benim gibi, işin içi çıkarsa canım cicim. Uyan rüyadan, kalk bu yataktan, uyan rüyadan.
Ayakta kalan
Uyan rüyadan, bir kere baksam geri dönemem ben anlatamadım. Tutamayacağım her sözü ben verdim. Boş ver desem de boş veremezdim ki. Bilirim ben sonra hep aynı ağrı bir düşman his bu her yerim. Deli gibi met ve cesur bu gönlümün hastalıklı yanı size kalsın. Yalan olunca dön gel dediler. No bir susunca başlayamazsın. Şimdiki dostumun adı bir hiçlik, hep bir ağızdan. Kendine iyi bak, her yeri sararsa hatıralarım. Her şey değil de kendimi yakarım. İnsanlar boş kutu gibi dostum, tekmeledikçe bir ses çıkarırlar. İçine atanlar intikam hırsı, geçmiş kırmızı kutu kola tarzı. Uyan artık rüyadan dedi, kimseye anlatamadım derdimi. Benim hayallerim derin bataklık, seni de çeker içine, uzak dur artık. Yağmurdan önce gelen hiç, zaten ölmeye gelmedik mi biz? Sen beni boş ver.